Hello. Hepinize. Tamam. Bugün sizinle birlikte Arceus X nasıl PC'den olur? PC'den. Yani bilgisayar. Şimdi geliyoruz. Şunu kapatalım. Buraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Şurada BlueStacks. BlueStacks. BlueStacks 5 yazıyorsunuz. BlueStacks'e geldiğiniz zaman buradan BlueStacks diyorsunuz. Bu arada virüssüz. Sonra her türlü pis bok böceği yüklediği zaman geliyorsunuz. Şimdi BlueStacks Multiverse in Instance Manager. Şimdi oradaki amacınız, buraya geliyorsunuz, oluşuma tıklıyorsunuz ve bir tane şey oluşturuyorsunuz. Şunlardan oluşturuyorsunuz. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Bu arada şunu unutmayın. Oluşturduğunuz zaman bunu 64 bit yapın kesinlikle. Bilgisayarınız hangi bitse, 32 mi? 32 mi? 128 mi? 128 var mı ya? Ben de bilmiyorum. 32 mi? 128 122 mi? Dur bir dakika lan, benim matem neyse. 32 mi? 128 mi yoksa 64 mi? Benimki 64 olduğu için. <laughs> Neyse. Benimki 64 olduğu için ben 64 yaptım. Sonra buradan buna başla diyorsunuz. Bu arada açmazsa Windows'tan bazı ayarlar yapmanız gerekiyor. Ayarları yaptığınız zaman açılır zaten. Hayır. Birazcık daha abone olalım. Discord linki atacağım. Oğlum videoyu... Oğlum bu geç yapıyor. <laughs> Kamera bak bak. Bak, ben elimi geri çekmeme rağmen hala yapıyor. Neyse, bizim amacımız şimdi. Yapmanız aslında çok kolay bir şey oluşturmak. Rastgele de yapabilirsiniz. Onu ben bilemem. Açılmış bile. Geliyorsunuz. Buradan sistem uygulamalarından Chrome'u seçiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Ba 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 ba. Anasını neyse. Ha, kusmuş. Ben şimdi onunla yapacağım. Yeni bir hesap açtım. Onunla devam edeceğim. Buraya Arceus X Arceus X yapıyoruz. Arceus X'ten buraya geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Bu en aşağı geliyorsun. Bu arada virüslü mü virüssüz mü? I don't know. İngilizcesi olmayanlar burada şey. Çok iyi. <laughs> Galiba büyük ihtimal virüslü değil çünkü ben tabletimi de yüklemiştim. Virüs vardı. Çünkü script çalıştırıcı olduğu için bilgisayarınıza bazı neyse. Hani BlueStacks olduğu için çok da umurumuzda olmasın. Direkt yükleyin geçin. Yüklüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra en aşağı geliyorsunuz. Ve orada. Hatta kendim de göstereyim. Çok gitti. Burada. Buraya tıklıyorsun. Ben yaptığım için tıklamıyorum. Siz tıklıyorsunuz ve oluyor. Evet. Yes. Fuck. Ha? Ne dedim bana? Sonra bunu ne? Yükledikten sonra ilk defa kullananlar için söylüyorum. Çoğunuz ama aynı sayfaya atma ya. Şuraya at, ben dağınık sevmiyorum. <laughs> Lan! Şunu at ha. Sonra ortam yöneticisine giriyorsunuz. Buraya mı? Ve burada görüyorsunuz Download. 2 saat önce ben indireli çok oldu. Bu ne bilmiyorum. Çok da şeyimde sanki. Bunun sonra geliyorsunuz. Arka galeride var mı? Yok. Buradan Download'a veya hayır. Lan. Neyse. Buradan galeriye Download'a geliyorsunuz. Ve buradan tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Da, neyse göstermeyeyim. Bunun sonra zamanımız çok yok. 10 dakika sadece. Hemen en kısa şekilde yapmayı göster. Ben dikeni kapattım. Holy shit. Ben dikemi niye kapatıyorum ben ya? <laughs> Yüzümü görmediniz galiba şu an. Yüzümü görmüyor olabilirsiniz şu an. Fotoğraflar 6 9 niye aldım? Tamam, devam ediyor. Yüzümü görüyorsunuz şu an. Yüzüm geri gelmiştir. Hele böyle böyle. Neyse. Yükledikten sonra Roblox'a giriyorsunuz. Bekliyoruz. Pan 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 pan. Please, please join a Roblox game. Yani bir rastgele bir oyuna girin. Bu arada Arceus X hile değil. Aslında hile ama script çalıştırıcı. Bu arada Arceus X'teki Beatles var ya, Beatles böyle oyunlarda kullanıyor böyle blok koymak için. Onlar tıklarsanız ya ban yiyorsunuz ya da oyununuz donuyor. Yeniden açmanız gerekiyor Roblox'u. I told you run go Ya ben nasıl, nereden bulacağım ya? Add Friends de desem. Bak ben ismimi nereden bulacağım ki? Öf öf, nefret ediyorum ya. Nasıl yazı yazacağım? Hayır ya. Bundan nefret ediyorum. Yazı yazamıyorsunuz ama. Bakın. Bilgisayar sesinden ne çok duyuluyor bilmiyorum ama buraya becerebilirseniz istediğiniz oyunu yazıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. Ben ne yapacağım ya? Kendime arkadaş eklemeye mi çalışsam? Neyse. Bu arada çalışma şekli rastgele bir tane oyuna girdiğinizde mesela diyelim ki Easy Obby'ye girdiniz. Ben de bir test edeyim, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Amacım size doğru olanı sunmak. Evet, çalışıyor. Burada bunu böyle küçültebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Çarpıya tıklayınca gidiyor mu? Tabii ki de hayır. Bu burada. Böyle açıyorsunuz, böyle atıyorsunuz bunu. Açıyorsunuz, oynuyorsunuz. Ben açamıyorum. Çünkü her zamanki dediğim gibi Türk Telekom buraya da sunmuyormuş. Oğlum niye bunlar Türk Telekom'da 4 evet aynen. Çıkan yazı çıktı bile. <laughs> Gördünüz. Ya ben elimi o videoda facecam vardı lan. Video bitti, bay. Ben daha çok video bak bak bir de geç yapıyor bak. <laughs> Bu facecam'de geç yapıyor bak. Hop. Neyse. Daha çok video böyle video istiyorsanız bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmazsanız like atmazsınız. Üzülürüm.